Ben yapmadım dedi evde. Ben yapmadım. Pişmanlığı gözlerinden okudum. O an bir vurgun yedim. Nasıl oluyor ki bu? Elimde büyüyen o tertemiz çocuk böyle kirlenebilir mi? Ha? Böyle vahşileşebilir mi? Aklım almıyor, yüreğim kabul etmiyor. Nasıl?
Kerim yapmaz.
Yaşaranların yanında ama hiç sesini çıkarmadı. Bağırdım, haykırdım, sordum doğru mu diye. Sustu. Sessizliğiyle kabullendi.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak? Ellerine geçirseler çocuğu linç edecekler. Kızın nişanlısı çökecek gırtlağına. Adam delirmiş gibi kim tutacak onu? Duyar duymaz öldürür Kerim'i, yaşatmaz. Keşke karakola haber verebilseydim, keşke. O kadar kalabalıktı ki korktum. Keşke alsalardı içeri. Hiç değilse can güvenliği olurdu.
Yine güvendeymiş baksana. Yaşaranlar himayelerini almışlar.
Zaten ne geldiyse o yaşaranlar yüzünden geldi oğlanın başına. Kaç kere söyledim ama kaç kere söyledim şu uyma o şımarıklara diye. İçirdiler içirdiler, çocuğun başını belaya soktular işte. Şimdi kurtarıcı pozlarında çevirmişler etrafını. Bizimki de böyle bakıyor bömbön.
Nasıl karıştırdılarsa çocuğun kafasını. Yo yo yo, Kerim'in işi değil bu.
Ben de öyle dedim ama Kerim yalanlamıyor ki.
Onların çocukları da bu işin içinde olmasaydı hiç yardım etmeye kalkarlar mıydı Kerim'e? Kıllarını bile kıpırdatmazlardı. Kime yutturuyorlar?
Öyle ya da böyle. Herkese yutturacaklar sonunda. Kerim'in üstüne yıkıp kendi çocuklarını sıyıracaklar. Görmedin mi Tilki Münir'i nasıl ipleri eline almıştı? Uyduracak, kaydıracak, yakacak Kerim'in başına. Kim karşı koyacak yaşaranlara? Ha? Kimin gücü yeter? Senin mi? Ha? Benim mi? Bugüne kadar önlerine çıkan herkesi ezip geçtiler. Ya paralarıyla ya korkularıyla. Kim bilir Kerim'in aklını nasıl çeldiler ya. Ay salağım ya. Oğlanın hayatı gitti.
Dur bakalım, dur bakalım. Daha kız hiç konuşmadı demiştin.
Garibanın hali içler acısı. Kilitlenmiş kalmış böyle, ağzını açamıyor ki.
Elbet konuşacak. İşin doğrusunu o biliyor.
Öyle.
Bu düğümü kız çözer ancak.
Çok geç olmadan bir kendine gelebilse ha. Bir konuşabilse.
Kız kimseyle konuşmasın diye apar topar kaçırdılar. Bunun başka bir açıklaması yok. Hay ne oldu da yengesi şikayetinden vazgeçti, kıyameti koparıyordu. Reşat Yaşaran'ın işi bu. O harekete geçti. Ben bu işi halledeceğim diyordu. Halletti de.
Haram olsun sana verdiğim emekler. Annen mezarında ters dönsün şimdi nasıl bir çocuk dünyaya getirdim diye.
Merhabalar.
Buyurun.
Fatmagül burada oturuyor değil mi?
Evet. Ama evde yoklar. Fatmagül kaçmış yine. Jandarma ile birlikte aramaya gittiler.
Fatmagül!